Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaptığım çocuk susma aleti arkadaşlar. Nasıl susma aleti? Öncelikle arkadaşlar, mesela bir herhangi bir misafire gittiğinizde e, çocuklar uslu durmadığı için siz de onlara kızıyorsunuz arkadaşlar. Artık kızmaya son. Çünkü yaptığım aleti size tanıtacağım. Nasıl biçim, nasıl şeklinde vereceksiniz. Arkadaşlar öncelikle bu baloncuk çıkartan alet ve eğlendiren alet arkadaşlar. Öncelikle bu demirden telden bahsedelim. Teli direkt bir şekilde vermişiz arkadaşlar. Bu da pervane gördüğünüz gibi. Dinamodan üç buçuk volt dinamo arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar anahtar. Ben unutuyorum arkadaşlar ara sıra hangi hangisininkidir. Bu şekil olan bu. Bu bununkidir arkadaşlar. Bu pervane olan da bununkidir. Arkadaşlar alt, alt kısım tarafında, arka kısım tarafında arkadaşlar. Arka kısım tarafında şarj yeri var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu kısımda şarj ediyoruz. Şarj arkadaşlar böyle alt kısım tarafından böyle bir şey. Ee, bu pil arkadaşlar kestik. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi dört nokta sekiz volt, gördüğünüz gibi dört nokta sekiz voltla çalışan bu, bu kısmı prize takarak, bu alt kısmı da bu kısma takarak işimizi şarj kısmına takabiliyoruz arkadaşlar. Bunu alt arka tarafını da takmışım. Göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fazla göstereyim, içinde sabun olduğu için dökülecek diye korkuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar strafor köpük gerek, iki anahtar, dört nokta sekiz volt e, pil gerek arkadaşlar. E, tel, kapak, iki dinamo ve çikolata kutusundan kutu ve sabun, su. Arkadaşlar sabunun adını bilmediğim için e, soramıyorum, bilmiyorum işte. E, şimdilik bunu çalıştırmaya başlayalım. Arkadaşlar kamerayı ışık kapandı da açtık. Öncelikle bunu düzgün şekilde takarak işimizi başlayabiliriz. Şimdilik bunu basarak işimizi ve sabun çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi sabun çıkıyor. Çok iyi çıkıyor. Arkadaşlar yerler sabun oldu. Onları çek. Arkadaşlar Gördüğünüz gibi e, böyle bir sabun çıkıyor. Bunlar çok köpük olduğu için baya baya iyi sabun çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Size gösteremiyorum da. Arkadaşlar siz bunu dışarıda yaptığınızda hani yere gelmiyor, dağılıyor. Onun yüzden bunlar bu şekil alıyor. Bunu temizleyerek işimizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ee, bu pili de size daha rahat göstereyim. Böyle bir şey bağlamışız. Bu bir tane içindeki bir pille çalışıyor. Buradaki de üç tane pille çalışıyor. Yani bu o dört pili bunlara harcadık. Gördüğünüz gibi buna da iki pil. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, videomu beğen, beğenmişseniz beğeni olun. Yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz. Bay bay.